Evet. Hocam bana dedi, ya Ümit sen nerelisin dedi bana. Dedim hocam Adanalıyım. Oh dedi. <laughs> Lan niye demedin oğlum sen Adanalı olduğunu, böyle mi olurdu dedi bana. Ben tabii sevindim. 2 hafta sonra da Adana'ya gidiyoruz. <laughs> Sevindim. Neyse. Şimdi Seyhan Otel'de kalıyoruz orada. Hep kampı orada geçirdik. Ben de şimdi hoca biliyor ya artık. Bende de konuştu ya artık ama 20 kişi gitti kadro. Yani kulüp 20 kişi gittik. <laughs> Neyse akşam bilet dağıtıyorum. Fatih Hoca da orada, tamam, o da akrabaları geliyor. Ben de dağıt, herkese bilet. Ya nasıl oynayacağım? Annem, babam falan hepsi geldi maça. Sabah da erken yattım bak. Hayatımda ilk kez maça erken yattım. <laughs> Sabah kalktım, bal, kaymak, her şey bak. Kahvaltı yapmıyorum ben maç öncesi normal. Öğlen maça makarnayla çıkıyordum ben. Abi kendimi o kadar hazırladım. <laughs> Hocam kadroyu yazdı. İlk 11'e bakıyorum yok.